Ekonomi yönetimi dün önemli bir toplantı yapmıştı. Kritik kararlar almıştı. O kararlardan biri de yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılmasına yönelik yeni adımların atılacağıydı. Peki bu adımlar neler olabilir? Araştırdık.
Neredeyse 5000 ton kadar yastık altında altın olduğu tahmin ediliyor. Bu da dolar karşılığı 300 milyar dolar gibi bir rakama tekabül ediyor.
Yatırım için alınan altınların evde durması ne yatırımcısına bir fayda sağlıyor ne de ekonomiye bir fayda sağlıyor. O yüzden bu altınların iki tarafı da kazandırması için ekonomiye kazandırılması lazım.
Artık altın yastık altından çıkacak, evdeki altınlar ekonomiye kazandırılacak.
Vatandaş evindeki altını tutarak daha az kazanırken bu enstrümanlarla daha çok kazanacağını gördüğü için altınını ekonomiye kazandıracak.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığında yapılan finans zirvesinin en önemli gündem maddelerinden biriydi yastık altı altınlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın devreye soktuğu altın tasarrufu sistemine teşvik edici uygulamalar planlanıyor.
Bu yatırım araçlarını daha cazip hale getirecek tedbirler alınacak, yeni ürünler, yeni enstrümanlar çıkartılacak. Dolayısıyla vatandaş evindeki altını tutarak daha az kazanırken bu enstrümanlarla daha çok kazanacağını gördüğü için altınını ekonomiye kazandıracak.
Peki evdeki altını bankada tasarruf edenlerin kazancı ne olacak?
Altınınızı bankaya ya da işte bu yatırım araçlarına getirdiğinizde sizin için bir avantaj ortaya çıkacak. Yani size bir kredi açılabilecek, kredi faizleri daha düşük uygulanabilecek. Çünkü orada bir güvenceniz olacak.
Tabii ki altının zaman içerisinde durdukça bir getirisi yok biliyorsunuz. Zaman karşısında eğer değer kazanırsa bir getirisi var. Zaten saklama ve değer koruma aracı. Ama uzun vadelerde bu altınların ekonomiye dolaşıma katılması daha güçlü bir ekonominin, daha güçlü bir merkez bankasının, daha güçlü bir ülke ekonomisinin olması anlamına geliyor.
Evdeki altını tutmak, bu enstrümanlar çıktığı zaman zarar edeceksiniz. Çıkartırsanız, ekonomiye kazandırırsanız kazanacaksınız.